Hepinize yeni bir videomda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter oynuyoruz. Counter. Hop. Arkadaşlar bu arada elimdeki silah da 12 milyarlık silah. Çok iyi oynuyorum ya bunu. Al lan al. Görüyor musunuz arkadaşlar? 2 dakikada indiriyorum hemen. Aha kazandık. 3 el oynayıp kapatacağım hemen videoyu. Öyle fazla yani uzun sürmeyecek. Hop. Alırım. Hurdacı. Tamamdır. Sonuncu elimizde arkadaşlar. Bu da 5 el olsun arkadaşlar ya. İnsan yani kendini bırakamıyor. Hı. Bismillah daldım artık. Sen kime sıkıyorsun lan? Hı. Bu üçüncü. Aman oynayalım ya. Oynayalım gitsin. Yediriyor yediriyor. Böyle yavaş çekim alayım. Ama bu nereden yediriyor? Ah. Canım 49. Dalıyorum. Bam. Burada da bir kişi var. Bam. Bam. Arkadaşlar hepsini de mekanını basarak öldürdüm. Lan lan lan. Andur. Hop. Hop. Bam. Bam. Arkadaşlar 2 saattir bu silahla oynuyorum. Şey, videoyu çekmeden önce de bunu oynuyordum. Hiç yanmadım ha. Ama 5 milyarım var. Ölürsem de yine alabilirim.
Size hayırdır oğlum. Siz kime afra tafra yapıyorsunuz ha? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Sizin kellenizi başınızda koymam. Hepsini de arkadaşlar teker teker gebertiyoruz ya. Hop. Dur. Güm. Anana nereden vurdu o? Evet arkadaşlar, şimdi bir daha şey yapacağız. Aldık gitti. Oğlum işiniz bitti la. Kaçınacak delik hiç aramayın. Daha demin siz beni öldürüyordunuz ha. Oğlum size hayırdır. Nerede? Ananı satayım. O neydi be? Allah'tan arkadaşlar adam yani kadın sıkmasını bilmiyormuş ha. Kadın bana sıkıyor, işlemiyor ya. Neredeler lan bunlar? Çıktı mı? Değil. Böyle hoptan da bana. Koş koş koş. Adamlarımızı hep öldürmüşler mi? Ama var ya, ben bunu senin yanına koymam. Son bir kişi kaldı ya la. Hadi oğlum bulun onu. 20 saniye bitmeden bulalım arkadaşlar onu. Kaçıyor. Bak şu an o bir yerde. Nerede lan bu?
Annem beni çağırmış, haber ver.
Arkadaşlar. Hayroş. Annem sana bağırıyor.
Ne?
Annem seni çağırıyor.
Yemin et.
Vallahi. Bas. Ha, şimdi. Ananı
Ne?
buldum.
Ne yapıyorsun? Oha! O halin ne?
Olmamış. Olmuş da. Görünce şaşırdım.
Selamun aleyküm.
Kalemlerle mi yaptın? Nelerle?
Nerede lan bu adam? Hop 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 hop. Hayır. Hayır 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 hayır. Bunlar var ya, havada vursaydım. Hop. Oğlum. <laughs> Lan bizimkiler ne ara vurdular la. Helalsiniz. Oğlum adama tam baktım. Dizi bir an bir çöktü, vuruldu.
Ne var ya?
Helalsiniz lan. Bu da benden.
Bir kere teyzem de bana boğaz boyalarla şey götürüyor. Böyle dilini çıkartmış. He yapmış.
İz yaptım arkadaşlar. Gelin lan buraya. Aa, adam oradaymış ya la.
Ayaklarını uzatmış.
Of. Görüyor musun lan sen şu işi? Adamlar tam oradaymış.
Ellerle yapmış
7000 liramız da var.
Ne olacak?
Ölümden tabancayla geliyorum. Şurada var ya, biri önümüze çıksın.
Ne olacak?
Lop.
Ne bakıyor?
Tam 99'dan vurdu ya la.
Aa bak şunu boyadı.
Arkadaşlar tam 99'dan vurdu bana. Var ya, son bir tık daha yeseydim geberiyordum.
Yok kendisinin canı sıkılmış da yapmış biliyor musun?
Benim o kadar param var. Ha tamamdır. Tamamdır, gel gel.
Öcü. Öcü. Öcü.
Hayır bir git. Kaç dur. Hop. Hop.
Bak bu da benim artık yeni oldu. Bak tabletim.
Bu elden sonra da bitiriyorum.
Yo, Ekrem bana tabletini verdi. Ben de ona şu tablette Ekrem'in oldu.
Hı, onu mu verdin?
Bu mu daha büyük? Bu daha büyük. Sen bir görsen kafası kadar Ekrem.
Hayır bir gidin ya, şurada bir video çekiyorum.
Tamam. Kazandık arkadaşlar. Peki, geliyorum oğlum. Hayırdır oğlum. Hayırdır la. Aman satayım. Hayırdır oğlum. Maf taf yapıyorsun. Pompalıyı da çok seviyorum la. Tamamdır. Oğlum daha 50 saniye geçmeden adamlar ölüyor. Hop. Bir tane daha. Güm. Hayır hoş geldin. Ablam geldi. Ne çok konuştu la. Senin o kelleni yerim. Yemeyeyim la, acıdır. İğrençtir la onun tadı. Hop. Alırım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Umarım beğenilir bir video olmuştur. Hadi görüşürüz. Diğer videoma abone olmayı unutmayın. Abonelikler tamamen ücretsiz. Beğeni atarsanız da sevinirim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.